Selam YouTube.
Guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Nerede?
Dyson var.
Nerede temizle?
Onu bakalım. Orada.
Çöpe at.
Bunu niye bırakmayayım? Hello. Ay bir temizleyelim. Burada ne var?
Tamam yürü ya. Işığı takip et. Kilitli mi? Kim geldi?
Kapımı çaldı.
Tamam. Kilit lazım diye anahtar lazım.
Selamünaleyküm. Şu oda baktık mı biz?
Abidin giremeyin, anahtar lazım.
Ha dur. Tamam. Tak tuk tak tuk sesler geliyor.
O bizim ses değil mi o? Bizim değil.
Çöp.
Burada. Bu sitedeki ne bütün oyunlar böyle?
Ben seviyorum bu tarz oyunlar. Bir kapı sonra gidelim.
Burayı bir temizle.
Bir kapı.
Var mı ki?
Siktir. Nasıl bir ses ya? Burayı temizlememiz lazım herhalde. O ses ne ya? Ne oluyor ses o?
Çöp sesi. Ama öyle çıkıyor ses sanki o çöp.
Evet evet, tahta efekti gibi.
Tahta değil, demir değil mi? Demir efekti sesi o.
Burada temizlenecek bir yer.
Tamam şu çöplerden.
Buralarda var mı bir şey? Biz temizlikçi miyiz ya, anlamadım. Burada çöp var mı?
Kutusu yok burada.
Temizlikçi miyiz anlamadım ki.
Ne bileyim, gece temizlik yapmayın mı diyor. Oyunu ona mı gönder?
Biz temizlikçiyiz bence de.
Bak perili eve gel.
Evet.
Ha, ofis anahtarı o. Gidiyor. Kapıdaki.
Onu da fark ettim.
Ondan sıçtın ha.
Abi saygılar.
Şu kapı.
Yok ya, gerçek değil. Nasıl benim R P?
Hayal gördü tek kendine.
Hayal gördük bak işine. O da bizi. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Kapıyı kapat.
Kapanmıyor ki.
Olay çıkmaz.
Kapanmıyor ki. Ne gereksiz gerilim bu oyunu. Ananın oğlu. Nerenin anahtarını aldık?
Daha dün fark etmedim.
Burası mı? Bir şey yok, bir şey.
Ana aldın mı anahtar?
Aldım da nerenin olduğunu okumadım.
Belki şu.
Ananı. Çocuğuna bak sen.
Burada sıkıntı işler. Kutusu.
Çöp.
Dayı ta oraya mı dedi? Ha şurada şurada. Kutunun yanına bak. Şu şey. Kutu demiş masanın.
Tak.
Allah mısın? Takladın tak.
Bu koyunlar sarıyor beni gari ya.
Evet. Çok var.
Abi bak git abi.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Burada büyü yapılmış.
Bir de adam sikmişler. Öldürmüşler yani. Ayol ben bunu yapamam ya.
Ne olmuş ya?
Dur bir dışa bakalım. Tamam, sıkıntı yok.
Tuvalet şey.
Çöp kaldı mı?
Şey iktiremiyoruz. Bak kapının önünde.
Kilit milit var mı?
Kapıyı iktir ha. Çünkü iktiremiyoruz. Abi gir şuna. Büyük pompa var. Biz pompaladık da ya.
Ne bir şey. Çabuk ya. Bana kodumun evladı çıkar indi bir yere. Abi ben anlamadım.
Ha. Abi de tam temizlemedin mi?
Ananı.